Malzemeler geldi.
Üf, abi bu da bitti, bundan da al.
Tamam, ondan da alırım.
Oğlum para var mı üstünde?
Ya ben bakkala hesap açtırdım. Akşam hepsini birden kapatacağım.
Tamam anladım, akşama hallederiz canım.
Neyse ben o dediğinden alıp geliyorum hemen. Hadi bay bay.
Üf, yok anne yok, bu böyle olmayacak. Ev pislik içinde.
Ay haklısın hayatım. Ya buradan siliyorum örümcek ağlarını, öbür taraftan üstüme geliyorlar.
Anne! Acaba ben bu duvarı tek başıma mı temizleyeceğim?
Öyle gözüküyor canım.
Ha, demek ki üniversite hayatım başlamadan bitti. Yani ben 4 sene uğraşırım burada.
Söylenip durmayın. Siz olmasaydınız da 5 dakikada temizlerdim ben bu evi.
Aa. Nereye gittiler anne?
Şu yeni tılsımlı kolyenden bak bakalım, görürsün.
Aa. Herkes evinde uyuyor. Neden?
Çünkü onların hepsini dün geceye geri gönderdim.
Yani onlar şimdi dündeler, biz bugündeyiz. Yani onlara göre yarındayız, öyle değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle. Çok iyi anlamışsın. Neden böyle bir şey yaptım biliyor musun? Çünkü onları burada sihirle dondursaydık ve açıldıklarında geçen 1-2 saniyede bu evin nasıl bu kadar çabucak temizlendiğini onlara açıklayamazdık. Ama şimdi Onlara göre yarın, yani bize göre bugün öğleden sonra buraya geleceğiz ve ev tertemiz olmuş olacak. Biz de sadece Cem'in eşyalarını yerleştireceğiz.
E tamam da abim bu evin kirli halini biliyor. Eve geldiği zaman bu ev ne kadar çabuk böyle temizlendi demeyecek mi?
Annen onu da düşündü. Hepsinin zihnine bu eve bir temizlikçi kadın tuttuğumu yerleştirdim.
Ay anne, sen gerçekten sihirlerini muhteşem kullanan sihirli bir annesin.
<laughs> Nasıl bir anneyim bilmiyorum ama oğlumu burada bu hijyen problemiyle yaşatmaya razı bir anne değilim. Oo, canım benim. Hadi başlayalım mı?
Nereden başlıyoruz?
Camlardan başlamaya ne dersin? Hadi bakalım.